Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Hadi eyvallah. Hadi yolun açık olsun. Hadi güle güle. Güle güle. Şükürler olsun ya. Bak o iki manyağa da rastlamadım. Bugün şanslı günümdeyim ya. Nihayet camiye gideceğim. Cemaatimle buluşacağım. Bekle cemaat. Bekle, nihayet geliyorum.
Anlaşıldı değil mi Hicabi?
Anladım hocam. İmam nikahı nasıl kıyılır dersinde beni sınav yapacaksınız.
Yani aslında vaziyet basit. Gerçek imam gelip nikah kıyacak da işte ondan önce bir senin bilgilerin ne alemde onu bir tekrardan bir test edeyim diyorum.
Hocam Allah razı olsun. Çok düşüncelisiniz.
Ne demek evladım, ne demek? Haydi.
Benim de bir tane sorum var hocam.
Sormasan şaşardım zaten. Sor Hicabi.
Hocam, şimdi diyelim ki ben tuttuğum takım için dua ediyorum ya.
Hı.
Diğer takımların hakkını yemiş olur muyuz?
Sen takımı tutuyorsun ya Hicabi.
Tutuyorum hocam.
Hangi takım tutuyorsun?
Hocam ben iki tane takım tutuyorum.
Hangisi?
Hocam bir Ankara Gücü,
Çok iyi, renkleri iyi en azından.
bir de Dembaba hocam.
Dembaba mı?
Evet hocam.
Oğlum Dembaba takım değil ki ya.
Hocam biliyorum da Dembaba tek başına bir takım gibi ya, o yüzden. Bir de hocam izlediniz mi? Golü attıktan sonra gidip böyle kenarda duasını da yapıyor. Çok mübarek bir oyuncu. Çok seviyorum.
Tabii. Tabii evet doğru. De senin sorun neydi Hicabi?
Hocam ben tuttuğum takım için dua ettiğim zaman diğer takımların hakkını yemiş olur muyuz?
Yemiş olmazsın Hicabi. Yani şimdi niye? Çünkü o takımın taraftarları da kendi takımları için dua ediyorlar. Yani bu durumda bir hak yeme durumu söz konusu olamaz evladım.
Tamam hocam. Allah razı olsun.
Sen Allah senden de razı olsun. Hadi Hicabi görüşürüz.
Arkadaş bu ne ya? O kadar kaçtım kaçtım gene karşıma çıktı bu adam benim ya. Yeter artık ama. Şuraya bak şuraya. Gene imam kıyafetlerini giymiş. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Ah. Şükürler olsun ya. Nihayet kavuştum. Cemaati bekletmemek lazım. Allah'ım şükürler olsun sana.
Selamünaleyküm dayı.
Ve aleykümselam sevgili kardeşim, buyurun.
Bu caminin hocasını tanıyor musun dayı?
Tanımaz olur muyum? Çok yakinen tanırım kendisini. Bizzat benim, buyurun.
Ya demek sensin.
Evet.
Bir de evleneceksin ha. Seni gidi gartoros seni.
Ne saçmalıyorsun kardeşim sen ya? Allah'ım ya şu mahallede bir akıllı yok mu ya? Bana rastlamayacak mı? Allah Allah!
Dayı biz bu mahalleden değiliz.
Ha bu mahalleden değilsiniz.
Değiliz.
Bu mahallenin delileri yetmiyor, bir de civardan gönderiyorlar yani. Merkez burası. Burada buluşuyorsunuz yani. Tövbe tövbe. Hadi çekilin kardeşim ya.
Ne saçmalıyorsun lan sen? Kulağını aç beni iyi dinle.
Geride gözü yaşlı gelin bırakmak istemezsin değil mi?
Ne gelini kardeşim, delirdin mi sen? Ne diyorsun sen ya?
Evleniyorsun ya!
Ne evlenmesi ya? Delirdiniz mi siz?
Bey amca, tamam çok konuşma. Çanta nerede?
Çanta mı? Ne çantası ya? <laughs> Ya uçmuş bunları, Allah Allah. Hadi kardeşim çekilin, cemaat beni bekler.
Yürü be. Yürü lan.
Bir dakika. Ya ben camiye gidiyorum. Kardeşim bırakın beni. Bırakın diyorum. Cemaat beni bekler. Cemaat bekler beni.
Ulan harbiden bu nikahta keramet var mıdır acaba bizim geri zekalı Şevket'in dediği gibi? Bir bakıyorsun Zehra da beni seviyormuş ha. Uf, bulandırma kafanı be oğlum, bulandırma. Ya kardeşim. Ulan bir durun be, teker teker gelin, kırdınız kapıyı.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Bir koşu camiye gelmeniz lazım hocam.
Hayırdır, ne oldu yine ya?
Hocam bir cenaze var da namaz için bekliyorlar.
Bugünümü buldu ölecek ya. Ya kardeşim evleniyorum ben bugün, bilmiyor musunuz?
Bilmez olur muyuz hocam? Biliyoruz da biz de bu yüzden başka bir imam baksın cenazeye dedik. Lakin o da gelirken kaza yaptı. Hocasız kaldık hocam. Bir yardım etseniz.
Ya nikahım var benim kardeşim, yetişmem lazım. Bugünümü buldunuz ya.
Hocam yapmayın etmeyin. Ocağınıza düştük. Meftayı namazını kılmadan mı gömelim? Yazıktır, günahtır hocam ya.
Üf, tamam geliyorum ben, geliyorum. Hadi görüşürüz. Hey Allah.
Bana bak hoca. O çantanın yerini söyle, yoksa kapanı patlatırım.
Ne çantası ya, Allah Allah. Tutturdum bir çanta çanta. Allah Allah, bende çanta manta yok ya. İnanmıyor bana.
Evlenecek kadın alıyor musun ya?
Tövbe bismillah. Ne evlenmesi kardeşim? Ben zaten evliyim. 45,5 senedir evliyim ben. 45,5 sene, 6 ay 7 gün.
Bak hoca, o caminin hocası evleniyor dediler. Yalan söylemek bir hocaya yakışmıyor.
Ya ben yalan söylemiyorum kardeşim. Ne yalanı ya? Bir dakika. Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Ya izin verin. Nüfus cüzdanını çıkaracağım ya. Bir saniye dur. Al kardeşim. Kim diye bak. Orada göreceksin benim evli olup olmadığımı ya.
Ana! Bu adam evli ya la.
Ya gördün mü? Kesin o adamın işidir. Benim yerime geçen bir adam var mahallede, imam diye tanıtıyor kendisini. Meczup, sahtekar, baykuş suratlı birisi. Siz beni bırakın, gidin onu yakalayın arkadaş. Her şey onun yüzünden oluyor.
Yanlış hocayı almışız.
Oh be, şükürler olsun. Nihayet inandınız ya.
Nereye bıraktılar bunlar beni ya? Nasıl bulacağım ben şimdi yolumu? Ah meczup, ah! Başıma ne geldiyse hep senin yüzünden geldi. Ah, bir bulursam var ya. Ne tarafa gideyim ben şimdi? Şöyle gideyim bari.
Teşekkür ederim ablacığım.
Canım, canım, bir tane torunum benim.
Dedeciğim.
Hep bu anı hayal ettim. Seni böyle gördüm ya. Ölsem de gam yemem.
Dedeciğim lütfen söyleme öyle.
Bundan sonra yanında olmasam da seni seven bir eşin olacak yanında. Gözlerim açık gitmeyeceğim.
Dedeciğim lütfen. Sen benim hep yanımda olacaksın, tamam mı? Söz ver bana, beni hiç yalnız bırakmayacaksın.
Söz.
Ay fena oldum ya.
Ay gören de kızı gurbete gönderiyoruz sanır. İç güveysi alıyoruz ayol.
Anne sen ne kadar duygusuzlaştın ya. Dedem hasta bilmiyor musun?
Ya Zehra dedeni kandırırken duygusuz olmuyor da ben bunu söyleyince mi duygusuz oluyorum? Ya sahte bu evlilik ya, sahte. Niye inanmıyorsunuz? Ay şuraya bak. Neredeyse ağladı ağlayacak herkes.
Anne keser misin artık şu sahte evlilik mevzusunu? Lütfen.
Kesmiş, sahte.
Ya prensesler gibi oldun ya. Çok mutlu ol inşallah.
Ablacığım.
Ziya Hoca nerede? Geç kalmadı mı?
Alo Ziya, neredesin? Seni bekliyoruz. Bir dakika. Dedeciğim, bir cenaze varmış da namazı kıldırması gerekiyormuş Ziya'nın.
Ya o zaman biz gidelim. Misafirleri bekletmeyelim. Ayıp olur. Sen de Ziya Hoca'yı arabayla al, oraya gel. Tamam?
Tamam. Ziya'cığım ben birazdan seni almaya geliyorum o zaman. Tamam canım, görüşürüz.